Ben yemek yemeyeceğim. Tek bir şey söyleyip gideceğim. Herkes iyi dinlesin. Bundan sonra Reyyan'la kimse konuşmayacak. Tek kelime bile. Odasının önünden kimse geçmeyecek. Onunla ilgili yorum bile yapmayacak. Herkes bunu böyle bilsin. Reyyan'a evli olduğumuzu kimse söylemeyecek. Kimden duyarsa duysun senden bilirim gönül. Ve Allah şahidim olsun bir an bile düşünmeden boşarım seni.
Afiyet olsun.
Esma kapıyı ört.
Bu sofrada benden başka oturtacak kimsen kalmadı.
Şimdi sen diyorsun ki bir gün bu masada sen olmayacaksın. Sadece ben olacağım. Hiçbir zaman bu evde sen ben olamayacaksın. Neden değil mi sana? Çünkü bu konağa bir oğul veremedin. Ben Aslan Beylere 3 oğul verdim. Bu evin hanımı olmak için neler yaptığımı bilsen ayaklarımın altını öperdin.
Yanlışın var Azize Hanım. Ben size bir oğul verdim. Ama senin oğlunu da benden geri aldı. Sonra ben ne yaptım? Elimde kalan tek şeyi verdim. Kızımı Aslan Beylere gelin ettim. Soyunuzun devamını o getirecek. Benden aldığınız oğlu o geri verecek.
Ama bana yaptığınızı ona yaptırmam.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Senin kızın bu kandandır. Aslan Bey'in torunudur.
Ben de onu diyorum işte. Benim kızım has Aslan Bey kızı, Aslan Bey gelinidir. Elif'i kolladığın kadar gönülü de kolla. Eğer sofranda yeni oğullar istiyorsan sözünü tut, Miran'ın gitmesine engel ol.
Miran'ın bizden başka gidecek yeri yok.
Artık var. Artık Reyyan var. Ama şunu sakın unutma. Bu evlilik bitemez. Miran ölse de Gönül Aslan Bey'i boşayamaz.
Bravo. Sayenizde bütün ev tımarhaneye döndü.
Senin de sesin bir bize çıkıyor. Gücün varsa git babaanneme dök içine. Bütün bu saçmalığın içine intikam diyerek bizi o soktu.
Ya Gönül abla yapma Allah aşkına. Sen değil misin Miran abime gidip kız kardeş gibi kız isteyen? Hayır diyeydin.
Tamam. Ben diyemedim. Seni görelim bakalım şimdi sen diyebilecek misin?
Bende ne ilgisi var ki? Ben neye hayır diyeceğim?
Seni bütün Midyat'a Esma Demiralp'in kızı Elif Demiralp olarak tanıtacak. Buyur. Gücün yetiyorsa hayır de. Bize akıl vermeyi biliyorsun ya.
Hayırdır? Destursuz girersin içeri.
Adımı benden alacak mısın? Doğru demek. Şimdi sıra bana geldi ha?
Seni korumak için yaptım. Eğer Şadoğulları kim olduğunu...
İntikamlarını benden alırlar değil mi? Sen onların canını yaktın. Onlar da benim canımı yakarlar değil mi?
Ben varken kimse sana dokunamaz. Ben ne yapıyorsam sizin için, ailem için yapıyorum.
Hayır. Sen canın ne istiyorsa onu yapıyorsun. Herkesi kullandın. Ama beni kullanamayacaksın.
Kimse kim olduğunu öğrenmeyecek. Anladın mı? Anladın mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.